Herkese selamlar dostlar. Bugün Tamiya'nın 3 vites kamyon şanzımanının nasıl toplanacağını sizlere göstereceğim. Bütün detaylarıyla inceleyip tekrardan bakıp kılavuz olması açısından bu videoyu çekmek istedim. Şimdi dostlar hızlıca parçalarla başlayalım. Evet dostlar, gördüğünüz gibi şu kadarcık bir kutu içerisinde bunları birleştirdiğimiz zaman şanzımanın gövdesi oluşacak. Bu kadar bir kutu içerisine bunca malzemeyi yerleştirmemiz gerekecek. Her şey bittikten sonra en son üzerine takacağımız şanzıman kapağı. O yüzden bunu kenara alıyorum. Aynı şekilde hepsi bittikten sonra en son motoru takacağız. Motoru da kenara alıyorum. Şimdi dostlar bütün bu parçaları birleştirip 3 vites şanzımanımızı bir araya getirelim. Şanzımanın çatallarını ayarladık. Bu çatallar dişlileri tutup bir sonraki vitese geçirmeye yarıyor. Gördüğünüz gibi bir mil üzerinde. Şuradaki yaylar sayesinde eski hallerine dönebiliyorlar.
Şimdi dişlerin olduğu metal gövdeyle devam edelim. Şu ucuna taktığım sekmanları takarken çok dikkatli olun. Çünkü takarken uçabiliyor, bir daha bulamıyorsunuz. Kolay olmuyor bulmak. O yüzden takarken dikkatli olun. Bu uçtaki iki tane sekmanı normalde şu gövdenin dışından takmamız gerekiyor. Ben kaybolmasın diye şu anlık taktım yerlerine. Sonrasında söküp yerine yerleştireceğim. Şöyle kenara alalım, dursun. Şu iki metal gövde arasına bütün bu dişlileri ve vites sistemini yerleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu ortadaki dişli bu tarafa geldiğinde buradaki dişliyi yakalıyor. Bakın şu içindeki dişler sayesinde bu kısmı yakalayıp bunu çeviriyor. Bu tarafa geldiğinde ise dişli yalnız başına dönmeye devam ediyor. Buradaki dişli de bunu yakalayıp çeviriyor. Bu şekilde birbirlerine geçerek vites attırıyorlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu dostlar. Buradaki şu dişliyle şu dişli aynı değil, farklılar. Zaten yanlış takarsanız anlayacaksınız. Buradaki dişler buraya geçmiyor. Takarken buna dikkat ederseniz sıkıntı olmaz. Yoksa o vitese geçmemiş olur. Bakın buna rahat bir şekilde geçebiliyor. Ama diğerine geçmiyor. Yani şununla şu çok benzer olmasına rağmen Aynı değiller. Buna dikkat edin. Şimdi dediğim gibi bu tarafı yaptık. Şimdi diğer tarafa doğru ilerleyelim. Bu kısmı da yapalım. Sonra aradaki pulunu koyalım. Sonra buradaki dişliği ve son olarak da plastik dişlimizi. Bu arada bir boşluk oluşturuyoruz ve böylece bu dişli ya bunu çeviriyor ya da girip bunu çeviriyor. Ya da böyle gelip hepsini birden çeviriyor. Şurada bir tane daha sekman vardı, bu kaçmasın diye. Bunu da takalım öncesinde. Ve son olarak en büyük dişlimizi de takıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da aynı zamanda bu taraftaki dişlinin içerisine giriyor ve bunu çeviriyor. Bu da dediğim gibi bu tarafa ya da bu tarafa geldiğinde işte hep beraber komple çeviriyor. Şimdi bunu da yerine sabitleyelim. Ve son olarak da hepsini buraya sabitleyelim. Böylece en karmaşık dişliği de yapmış olduk. Gördüğünüz gibi hepsi birbirlerinin içerisine giriyorlar. Peki bunları nasıl ayarlıyorlar? İşte az önce burada yaptığımız yaylı mekanizma sayesinde buradaki çatallar şuradaki oluklara giriyor ve bu şekilde ileri veya geri çekebiliyorlar. Vitesi arttırdığımız kol bu. Bunlar da şanzıman içerisindeki dişliler. Şimdi dostlar bunları az önce yaptığımız bu kafesin içerisine yerleştireceğiz. Dişlileri takmadan önce karşılıklarında dişli millerinin rahat dönebilmesi için bu şekilde yuvaları var. Bunları da yerlerine takalım. Evet, bu bölümdeki yuvasını şöyle yerleştirelim. Şimdi içerisine bu şekilde metal rulmanımızı yerleştiriyoruz. Şimdi bunu buraya takalım. Çatalları yerine yerleştirelim.
Genel anlamda toparladık. Dediğim gibi bakın bu kısmı çektiğimizde dişleri bu şekilde çatallar hareket ettiriyor ya da iterek daha farklı bir vitese geçmesini sağlıyor. Bir toparlayalım hepsini. Daha rahat bir şekilde bunlar hareket edecektir. Şu anda çıkmasın diye uğraşıyorum. Arka tarafını da takalım ve bunu sabitleyelim. Şanzımanın karşılığını da bu şekilde takmış olduk. Bir de bize engel olmasın diye bu şekilde bir tane daha desteğimiz vardı. Dördüncü desteği de bu araya yerleştirip bunların hepsini vidalayıp sabitleyelim. Tabi arka tarafı takmadan önce bu kısımdaki yayı da unutmayalım. Burada mazlum mazlum bakıyor. Unutma beni diye. Unutmadık onu da. Hemen onu da yerine takalım. Zaten kolay. Hop. Evet, hepsi bu kadardı. Şimdi dostlar buradaki ucun dışarı çıkmaması için bu kısma da bir sekman atacağız ve buradaki vidaları sıkarak şanzımanımızı toplamış olacağız. Güzelce topladık. Şimdi rahat bir şekilde istediğimiz gibi çekip itebiliriz. Herhangi bir takılma var mı diye kontrol ediyorum. Görünürde herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Oldukça sorunsuz gözüküyor. Bütün dişlileri ve aradaki tüm bağlantılarını yağlayacağız dostlar. Rahat bir şekilde hareket edebilmesi için, çünkü metal dişliler plastik dişlilere sürtüyor. Dişler ne kadar dayanıklı olursa olsun yıpranacaklardır. Onların arasına Tamiya'nın verdiği bu şekilde seramik gresten sıkıyoruz ve aradaki sürtünmeyi en aza indirmeye çalışıyoruz. Ara ara açıp şanzımanı yağlamanın faydası vardır tabii ki dişlilere. Zarar görmesini engellemiş oluruz. Metal bile olsa dişler zamanla zarar görüyorlar. Şimdi dostlar tüm bağlantıları tekrar bir kontrol etmek istiyorum. Kalan birkaç tane parçamız var. Şu vites attırma parçaları, bunlar zaten dıştan takılacak. Son bir gözden geçireyim. Ondan sonra kalan parçaları da takarak şanzımanı bitiririz. Evet dostlar, tüm kontrolleri yaptım. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Her şey sağlam. Şimdi kalan diğer birkaç parçayı da yerlerine sabitleyip şanzımanımızı bitirelim. İlk olarak bu vites kolunu buradan tutup çekmek gördüğünüz gibi oldukça güç. Onun için bir kol var. Bu kol da servo motora bağlanıyor. Hani aracın ön tarafına taktığımız vites attıran servo. İşte o bu işe yarıyor. Şimdi dostlar bunu Güzelce yerine sabitleyelim. Şuradaki mil sadece dengeli olarak bu milin gidip gelmesini sağlıyor. Destek oluyor ona. Üst kısmı için de bu şekilde küçük bir vidası var. Bunu da buraya yerleştirelim. Şimdi aracın şaftını çevirecek olan pimi takıyoruz. Böylece şanzımandaki güç gördüğünüz gibi şuradaki mil yardımıyla buradan şafta ve arka diferansiyele ulaşıyor. Şimdi elimizde neler kaldı? Bunlar dış kapak için gerekli olan vidalar. Artık motorumuzu takabiliriz. Ucundaki bu şey korumak için. Evet, motorun dişlisini takıyoruz. Bunu da yerine bu şekilde sabitleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada bir ayar yeri var. Bunu istediğiniz yere, yüksekliğe göre ayarladıktan sonra vidasını sıkıyorsunuz. Buradan dişlilerin yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Ben genelde şöyle ayarlıyorum. Araya bir kağıt parçası koyuyorum. Kağıdı araya sıkıştırıyorum. Sonra buraya sabitliyorum. Dişli yerine sabitlendikten sonra çevirerek kağıdı aradan çıkartıyorum ve en düzgün oran bu şekilde ayarlanıyor. Çünkü çok yapıştırırsanız bu sefer yine dişliye zarar veriyor. Arada böyle bir kağıtlık mesafe. Şanzımanımız genel itibariyle tamamlandı. Kapağını takmadan önce isterseniz kısaca bir test edelim, deneyelim. Ondan sonra kapaklarını kapatırız. Hemen bir test düzeni hazırlayıp geliyorum. Şuraları bir toparlayalım. Sizler için bir test düzeni hazırladım. Burada bir hız kontrol devremiz, kumandamız, alıcımız, bataryamız var. Motorumuzun döndüğünü ve viteslerin geçişlerini ben buradan manuel yapacağım. Viteslerin nasıl geçtiğini, şanzımanın nasıl çalıştığını burada beraberce görmüş olacağız. İlk hareketi veriyoruz ve şanzımanımızı deniyoruz. Şu anda dostlar ikinci viteste tam ortadayken 2'de olur. Kendimize doğru çekelim ve vitesin geçtiğini görebilirsiniz. Evet, bıraktığımda 2, ileri doğru ittiğimde 3.
Şanzımanın sorunsuz bir şekilde çalıştığını sizler de görebilirsiniz. Vites geçişlerini buradan servo yardımıyla yapacağız. O yüzden güçlü bir servo seçtik. 10 kiloluk bir servo bu kolu rahat bir şekilde çekip bırakabilir. Tekrar şeye bakabilirsiniz. Dişliler ne kadar hızlı dönse de ön tarafa aktarım yavaş olduğundan dolayı birinci viteste aracımız yavaş gider. İkinci viteste orta hızda, üçüncü de en hızlı gider. Dişler daha fazla bir güç aktarır ve böylece aracımız maksimum hızda hareket eder. Şimdi şöyle yakından size göstererek tekrar bir denemesini yapalım. Öncelikle 1, bırakıyorum 2 ve ileri doğru itiyorum 3. Bıraktığımızda 2, kendimize doğru çektiğimizde 1. Maksimum hızlarına bakalım. Maksimum hızda da dostlar birinci viteste şöyle, 2 de böyle, 3'te de böyle. Oldukça hızlı gittiğini söyleyebilirim. Bu arada dişlilerin arasına bolca yağ sürmüştüm. Yağ da bu arada etrafa saçılmış oldu. Güzel oldu. Şimdi dostlar son olarak da bu yağların etrafı böyle sıçramasını ve dişlerin bu kadar şeyde toz ve kirden etkilenmemesi için üzerinde bir kapağı var. Kapağımızı yerleştireceğiz ve toplama işlemini bitirmiş olacağız. Şanzıman toplama işlemi de gördüğünüz gibi bu kadardı. Sonuç olarak toplama işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Sadece şaseye bağlaması kaldı. O da zaten 4 vida ile yapılan kolay bir işlem. Karmaşık işlerin detaylarını sizlere böylece göstermiş oldum dostlar. Bu tip bir projeyle ilgileniyorsanız ve şanzımanı toplama işlemi bayağı gözünüzde büyüyorsa, karmaşık geliyorsa bu videoyu izleyerek sizler de kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir dostlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi sen de düş ya. Bir ayakta durma zaten. Hep düş. Evet.